28 Ocak fiyat karşılaştırma kataloğu inceleyeceğiz bugün. Kampanya Babası YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Toshiba Ultra HD Smart LED TV 4499 liradan A101'e gelecek. Baktığımızda farklı sitelerde 5300 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunmakta. Fiyat performans ürünü olduğu söyleniyor. Toshiba 49 inç Full HD Smart LED TV 2999 liradan A101'e gelecek. Vestel servis garantisi var 3 yıl boyunca. Farklı sitelerde 3339 liradan satılıyor. Ürünle alakalı fiyat performans ürünü olduğu gayet olumlu yorumlar olduğu gün olduğunu gözlemlemekteyiz. Sek bulaşık makinesi 1600 lira fiyatla A101'de satışa sunulacak. Farklı sitelerde 1895 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunmakta. Sekno Frost buzdolabı 2999 liradan A101'e gelecek. Sadece bu ürün A101'de satılıyor. Önceki aylarda 2900 ve 2700 lirada satılmış. Yani her ay 100 lira zam yiyen bir ürün. Ürünle alakalı sadece kargo olarak sipariş ettiğinizde ürünün geç gelmesi gibi mağduriyetler olduğu söyleniyor. Sek bulaşık makinesi 1599 liradan A101'e gelecek. 1895 liradan başlayan fiyatlarla farklı sitelerde satılıyor. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunmakta. Altus Buhar istasyonlu ütü 539 liradan A101'e gelecek. Aynı ürünü gittigidiyor.com'da 531 liraya alabiliyorsunuz. 7 liraya daha ucuza gitti gidiyor da var. Hemen hemen aynı fiyatlarla farklı internet sitelerinde bulabiliyorsunuz bu ürünü. Ürünle alakalı hiçbir yoruma erişemedim. Arzum el blender seti 179 liradan A101'e gelecek. Farklı sitelerde 218 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Ürünle alakalı biraz gürültülü çalıştı ama güzel kibar bir ürün olduğu da söylenmekte. Phantom Karbon dikey süpürge 189 liradan A101'e gelecek. Farklı sitelerde 258 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Ürünle alakalı hızlı temizlik için iyi bir ürün olduğunu söylüyorlar. Kablosunu toplaması daha pratik olabilir diye bir yorum gözlemlemekteyiz. Kiwi Türk kahvesi makinesi 79 lira 95 kuruştan A101'e gelecek. Farklı sitelerde 99 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Ürünle alakalı gayet güzel yorumlar bulunmakta. Flora çelik su ısıtıcı 85 liradan A101'e gelecek. Farklı sitelerde 139 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunmakta.
Huawei Y5 2019 cep telefonu 1700 liradan A101'e gelecek. Trendyol.com'da 1608 liradan fiyatlandırılmış olduğunu gözlemlemekteyiz. Farklı sitelerden daha uygun fiyata alabiliyorsunuz ürünü. Lenovo M10 tablet 1199 liralık bir fiyat etiketine sahip. Farklı sitelerde 1299 liradan satılmakta. Ürünle alakalı en uygun fiyatlı ürün olduğu söyleniyor. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunmakta. Philips'in 10.000 mAh'lik powerbank'i 69 liralık 95 kuruş fiyatla gelecek. Farklı sitelerde 84 lira 90 kuruştan satılmakta. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunuyor. Xiaomi'nin AirBuds 2 kulaklığı gelecek. 129 liralık fiyat etiketine sahip. Farklı sitelerde 119 liradan satılmakta. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunuyor. Xiaomi'nin Wi-Fi Pro sinyal yakınlaştırıcısı 95 lira fiyat etiketiyle A101'e gelecek. Farklı sitelerde 98 liradan satılmakta. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunuyor. Ürünle alakalı gayet işe yaradığı söylenmekte. Piranha dijital yazı tahtası 39 lira 95 kuruşa A101'e gelecek. Ürünle alakalı 5 yıldızlı 3 yorum bulunmakta. Farklı sitelerde tükenen ürün fiyatı 89 lira 90 kuruş. Aprilla'nın saç kesme makinesi 129 liralık bir fiyatla A101'e gelecek. Farklı sitelerde 139 lira 90 kuruşluk bir fiyat etiketine sahip. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunmakta. Arzum tost makinesi 199 liraya A101'e gelecek. Farklı internet sitelerinde 276 liralık fiyat etiketine sahip. Ürünle alakalı gayet güzel yorumlar bulunuyor. Xiaomi'nin TV Stick gelecek. 299 liralık fiyat etiketine sahip. Farklı internet sitelerinde 317 liralık bir fiyatla başlıyor. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunmakta. Philips'in USB şarj kablosu 12 lira 95 kuruşluk bir fiyatla gelecek. Farklı internet sitelerinde 24 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Piranha şarj vidalama 11 parçalık set 65 lirayla A101'de satılacak. Farklı internet sitelerinde 87 lira 90 kuruşluk bir fiyat etiketine sahip. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunmakta. Piranha 12 wattlık akülü vidalama seti 149 lira 95 kuruşluk bir fiyatla A101'de satılacak. Ürünle alakalı başka yorumlar yok. Yani sadece A101'de satılıyor bu ürün. Piranha Full HD PC kamera 89 lira 95 kuruşluk fiyat etiketi ile gelecek. 148 liradan başlayan fiyatlarla farklı internet sitelerinde satılıyor. Ürünle alakalı hiçbir yoruma erişemedim. Arzum saç kurutma makinesi 99 lira 95 kuruşluk fiyatla satılacak. Farklı internet sitelerinde 111 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Ürünle alakalı gayet olumlu yorumlar bulunmakta.
Lenovo HF130 kulaklık 29 lira 95 kuruşluk bir fiyat etiketine sahip. Farklı internet sitelerinde 45 liradan başlayan fiyatlarla satın alabiliyorsunuz. Türkiye yorumunu bulamadım. Ama yurt dışındaki ürün yorumlarında bas sevenler için iyi olmadığı söyleniyor. GoSmart'ın flash bellekleri gelecek. 32 GB'lık olanı 29 lira 95 kuruş, 64 GB'lık olanı ise 39 lira 95 kuruşluk fiyatla satılacak. 16 inç takım çantası 19 lira 95 kuruş. Farklı internet sitelerinde 77 liradan başlayan fiyatlarla satılacak. Bu ürünü alırsanız 50 liraya yakın bir karınız olacak. 6 parça tencere seti 135 liralık fiyat etiketine sahip. Farklı internet sitelerinde 262 liradan başlayan fiyatlarla satılacak. Ürünle alakalı hiçbir yoruma erişemedim. Karadeniz balık ve pide gözleme tavası 45 liralık fiyat etiketine sahip. Ürün gayet uygun fiyatlı, hiçbir yoruma erişemedim. Düdüklü tencere 79 lira 95 kuruşluk fiyatla A101'de satılacak. Farklı internet sitelerinde 135 liralık fiyatla başlayan fiyatlarla satılacak. Ürünle alakalı gayet güzel yorumlar var. Kızartma tenceresi 34 lira 95 kuruş. Benzer ürünün fiyatları ise 69 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Ürünle alakalı güzel normal yorumlar var. Ürünün gayet normal olduğu söyleniyor. 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap 249 lira 95 kuruştan satılacak. Farklı internet sitelerinde 279 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. Gayet olumlu yorumlar bulunmakta. 4 raflı çok amaçlı dolap 199 lira 95 kuruşla satılacak. Ürün önceden A101'de 179 liradan satılmış. Ürünle alakalı bir yoruma erişemedim. Pirana çok amaçlı koruyucu gözlük 7 lira 95 kuruş fiyatla satılacak. Farklı internet sitelerinde 36 liradan satılıyor. Gayet uygun fiyatlı şu an A101'de. Kadife kaymaz saçaklı yolluk 69 lira 95 kuruşla satılacak. 80 x 300 cm olan versiyonu. 80 x 200 cm olan versiyonu ise 44 lira 95 kuruşluk fiyatla satılacak. Saçaklı yolluk 80 x 150 santimlik versiyonu ise 34 lira 95 kuruştan satılacak. Koltuk örtüsü 29 lira 95 kuruşa gelecek. Örme masa örtüsü 150 x 220 santim 19 lira 95 kuruş fiyat etiketine sahip. Çift kişilik lastikli penye çarşaf 24 lira 95 kuruş, tek kişilik olanı ise 21 lira 95 kuruştan satılacak. Keçeli ütü masası kılıfı 9 lira 95 kuruştan satılacak. Bu ürünün fiyatı gayet uygun.
Baby Turco doğadan bebek bezi çeşitleri 69 lira 90 kuruştan satılacak. Maxis 120'lisi, Junior 96'lısı, Extra Large ise 80'lisi bu fiyata satılacak. Birit Ultra bulaşık makinesi tableti 50'li 39 lira 95 kuruştan satılacak. Kek kalıbı çeşitleri 26 santim, 30 santim ve 30 santim 3 versiyonu var. Her biri 22 lira 50 kuruştan satılıyor. Borcam dikdörtgen tepsi 24 lira 95 kuruş. Ayaklı kapaklı servis tabağı 39 lira 95 kuruş. Cam sürahi 7 lira 95 kuruş. Cam yağlık sirkelik 1 litre 5 lira 95 kuruş. Cam matara 9 lira 95 kuruş. Cam kase 2 lira 50 kuruş. Cam kavanoz çeşitleri ise 4 lira 95 kuruştan adet olarak satılacak. Seramik tabak çeşitleri 6 lira 50 kuruş adeti. Granit görünümlü fırın kabı çeşitleri 8 lira 98 lira 50 kuruş. Badya seti üçlü 8 lira 95 kuruş. Seramik soyacak 3 lira 95 kuruş. Meyve bıçağı seti altılı 11 lira 50 kuruş. Meyve bıçağı seti üçlü 8 lira 50 kuruş. Çorap çeşitleri bay 4 lira 50 kuruş. Bayan pratik çorap 3 lira 50 kuruş. Toka çeşitleri ise 2 lira 95 kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.